Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kızıl Goncalar'ın afiş çekiminin kamera arkası özel görüntülerini getirdim. Tüm sevilen oyuncular bir arada afiş çekiminde bulundular. İşte sizler için başrol oyuncuların kamera arkası görüntülerini takdim ediyorum. Artık geri sayım başladı ve herkes yeni sezonu dört gözle bekliyor. Bakalım yeni sezonda daha neler olacak? Eğer sizler de Kızıl Goncalar'la ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.